Kanka Warwick niye banlanmıştı Warwick?
Ben mi anlamış?
Karşı takım var.
Warwick. Sıkıntım var yarram.
Var baba bilmiyorum.
Ya mid Caitlyn mi kanka?
Bana gank yok, bana gank yok.
Bu arada genelde Riven oynamam. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Bir şeyler girdi.
Basalım.
Animasyon giriyor.
3 deyince flash basalım mı? 3 deyince.
Basmayan orospu çocuğu.
Bir...
Delikanlı gibi. Basmayan şerefsiz yok.
Orospu çocuğu ki basacağım.
2 1 2 3.
<laughs>
Ben biriniz bassa basacaktım ya.
Ben de.
Hepiniz orospu çocuğusunuz.
Ben vallahi bekledim, elim titredi bir.
<laughs> Kanka ben de harbi bir tapta bakıyorum.
Ben bu arada basmayacaktım direkt.
Ben de.
Durun durun, şimdi odaklanmam lazım.
Kanka mid Caitlyn ne amına koyayım harbiden ya.
Oğlum benim 7 levelde açılacak yine ya.
<laughs> Ne alaka?
Oğlum nerflüyüm nerflü. Hesap nerflü. Yaz.
<laughs> Var ya Allah belanı versin torbacıdan bu kadar boş şeyler duymuyorum.
Oğlum mal mısın? Oğlum harbi ne hesap nerflü amına koyayım ya.
Lan
7'de açılıyor ulti. Nasıl kanıtlayabilirim ki ben bunu sana? Ayrıca
Lan öl lan. Ya siktir git çocuk.
bu beni keser mi? Bu beni keser mi?
Kim kesiyor oğlum seni? Hayır.
Müsaitseniz izleyin bakayım. Aha kaçırdı yarraydı. Yat aşağı. Bu bir. Şöyle bir. <clears throat>
1, 2, 3, 4.
Jungle Deep şaka mı ya? Daha dakika 2'de jungle.
Oha ışından attı. Işından attı. Ölüm fermanını imzaladı.
Bir tur daha.
Hadi artık ışından amına koyayım. Bu ne?
İzliyorum seni. Tutuştur var mı? Yok.
Ya ne tutuştur oğlum, manyak mısın? Kaçacak ki.
İzliyorum.
Hop doş. Hop 1 2 hop. Salak amına koyayım.
Dayı 3 sen daha önce 3 olacaksın. 3 ol öyle kesti. Babalinga taktiği.
Ben de geleyim mi oraya?
Ha kes.
Adamsın Ayberk ya. Hop! Ne yapacağım?
Sıçra.
Oh!
Nasıl kesti la?
Sıçra niye atmadı la?
Yok çünkü amına koyayım.
Yok ki sıçra almamış eşek.
Oğlum bu bir level falan mı amına koyayım?
Harbi mi?
Işından ghost ne lan?
Sus oğlum.
Yo oğlum top lane'de oynanıyor öyle bunda.
Bilmiyor ki.
Sen ya. Ram sorduk yarram kafasını.
Oğlum Babalinga bilmiyorsan laf etme.
Aynen öyle.
Sikerim seni.
Burada Garen Pro'su var.
Kanka öldüm ben bu çarı sikerim ama ha.
Oho ona da öleceksen midde. Yazık kafana.
Yarram. Siktir de Lili'ye öl.
Yat aşağı.
<laughs> De kaç bana.
Böyle kaçarım. Bana mı diyorsun?
Ha, tıkladım. Oyna oyna.
Dayı ben öyle.
Şey yap. Bait. Bait.
Dayı şu an baitim zaten.
Bir kebabı koysanız ona.
Çaldı mı o? Çaldı mı o?
Hayır buraya gitti oğlum. Belki oradadır ama. Gel Mundo'yu kes.
Tamam. Katıl oluyor kesin. Oo, eyvallah kanki. <laughs>
Ben Mundo'yu keser miyim?
Sen yarram kesersen diyor.
Şşş. Mal mısın kanka ya?
Dal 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 Furkan dal Furkan dal.
Oğlum bana diyorsun sandım, heyecan yaptım, dalıyordum. Doju kes. Götün yiyorsa gel. Götün yiyorsa gel.
Oğlum adam kuralsız yapacak bir şey yok.
Oğlum ben ne Riven oynuyorum ya? Utanır mısınız? Sanmam.
Oğlum büyüyü kaçırırsam Ayberk seninle muhatabı kestim kanka. Gelsene abi ya. Jungle Diff'in şeyine bakar mısın kanka büyük?
Harbi ya.
Ben gelmem daha oğlum. Her şeyimi attım sana.
Geçen elki Warwick neydi öyle?
Aşırı bir
Ananı sikeyim.
yarram başı büyük jungle.
<laughs> Unutamıyorum. Çok iyiydi. Hayır ananı sikeyim senin. Bir tane vurayım lan. Bir tane daha vurayım tamam. Anan amı kafam yarıldı yani.
Uuu, Babalingo burada ha. Lilia burada bot.
Öldü bu. Ah be. Şunların birine bassana.
Benim smite
Çok güzel taktik vereceğim. Allah için şunların birine bas.
Ölme. Oh yeah.
niye basayım oğlum?
Oh yeah.
Kanka uzaklar.
Mal burada bir mal Garen olsa fitlerdi.
Kanka işte ya onu. Böyle.
Bastım bir şey olmadı.
Optif çok fena.
Kesin fitlerdi ya. Yemin ediyorum bak.
Ya Z. Ya kanka bu ne anlat?
Reflik maç bu.
Bir kere oynadığını görmedim şu adamın şunu. 1,5 milyon nasıl yaptın amına?
Ben de görmedim.
Gizliden ChatGPT ile mi yaptın?
Değil mi?
Oğlum 1.5 yapman için <laughs> iyi olman gerekmiyor ki.
Oğlum kıskanıyorsunuz ha.
Sadece oynuyorsun.
Doğru lan.
Garen'im.
AFK bıraksa iş yapar.
Kötü oynamıyorum ki.
Hı?
Bir
Nereden çıkardın? Oynamıyorum.
Ya abi 0-1'ler konuşmuyorsun ya.
Ayberk kötü oynuyor diyenler yorumlarda bahsetsin.
Ne yazıyorsun yoruma dayı?
Ne istiyorsan Ayberk hakkında. Serbest.
<laughs> Ayberk göt deliği yalıyor. Oğlum geçen el senin hakkında neler yazdı lan Yusuf? Harbi küserdin yani kanka yazdıklarını duysan.
Anlatma oğlum, ben onları görüyor sandım. Bir şey demedi çünkü.
<laughs>
Ne yazdı?
Bir de YouTube canlı yayında gaz.
Ayberk Caner'in göt deliğini yazıyordu.
Ne diyorsun oğlum, mal mısın, öyle bir şey demedim.
<laughs>
Kanka o yasaklı şey demem de öldüm ya.
Kanka o yazıyor. Büyük milyonu kaçırdım amına koyayım.
Ayberk o olay mı yoksa Garen mi banlamak?
Kanka dur şunun kilini çalayım bir.
Sen o kili çal, 10.000 dolar nakit.
Furkan Baba'dan kill çalamazsın oğlum.
Kanka ya.
Aa ölüyor la.
Furkan iyi hareketti. Yalan yok ama geliştirmen lazım.
Dayı 10.000 nakitimi ver.
Vay. Eziyun.
Nakitim yok şu anda.
Give me money, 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 give me.
Şu anda vallahi nakitim yok.
Dayı acil gel, acil gel bak.
Nakitim şu an yok. Vereceğim ama.
Adamlar ne yapıyor dayı, sen ayık değilsin.
Abo pink at, görmüyorum orayı.
Ayık değilsin ya, adamlar gelmiş.
Bu arada arkadaşlar ben pinklerin sesini susturdum. Çok feci süper bir şey ya.
Seri gel, seri şu an burada right now gelmen lazım right now.
Mal ben ne yapıyorum? Ne?
Buna dön, buna dön.
Çaldım mı? Hop yat aşağı. Uy!
Öleceğim öyle.
<laughs> Arkadakini nasıl öldürdüm gördün mü?
Uy.
Görmedim bile dayı.
Ulti bastın şimdi.
Dayı o salak çalıdaydı.
Gördüm ulti.
Anlamadı yani nereden geldiğini saldıranın.
Yes, yes. Onu benden çal ne istiyorsan.
Çok iyiyim ya. Dayı onu çalmasam.
Çalmadım, çalamadım.
Bunu çalacağım çünkü.
Çalamadım.
Flash'ını bekledim.
Çalma, bunu çalma. <laughs> Bunu dayı git.
Flash'ını bekledim.
Allah yapma dayı yapma.
Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Q gelsin. Hop. Vay orospu.
Ne oldu dayı, dayı ne oldu ha dayı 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 dayı
Dayına dayarım. Amına çaktım.
dayı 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 dayı
Oğlum bak sinirlendirme beni. Musallat olurum.
dayı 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 dayı.
Oğlum bu Mondo nasıl bu kadar çok vurabiliyor ya?
Ha, şu an kanka kostümlü mü biliyor musun?
Pumpingen ölen zil. Benden az gank atmış. O nasıl oluyor?
Oğlum mal kaçırdı ya. Tam mal bu Mondo. Böyle base atıyormuş ayağa. Bak
Base attım paraya bak.
hop doş. Yat aşağı Mundo. Doktor Burak. Hop. Ulti bastı. Bu ultisi mi onun? Bir ananı sikeyim. Vallahi ulti bastı.
Yes ulti. Kanka o öldün ya. Shutdown oldu.
Yaşar mıyım? Hop.
Dodge'larsan yes de yok.
<laughs> Ananı sikeyim ya. Oğlum adam bize kapışırken atmamış mı ultiyi o zaman?
Oo, Caitlyn cana bak. Caitlyn cana bak. Caitlyn cana bak.
Sen onu al 10 bin dolar nakit 20 bin dolar yapar.
İstiyor musun?
Bak onu al ya 20 bin dolar alamazsan da bütün para iptal.
Aha ah be.
20 bin dolar başlandım. Bunda kule altı afak bıraktı. Bize bak, biz solaya baksanıza. Çok komik bir olay yaşanıyor.
Yes.
Ananı sikeyim.
Funny moment.
Harbi fami mami. Yarra yedim.
Dayı 3 dakika oradayım.
Hepsi planmış. Adamın solo jungle hep burada.
Tamam hadi.
Bizimki bir kere gelmedi ya.
Harbi kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka ben çalmaya gelirim.
Super gank.
Bir de çalmaya tam
Dayı bak takip et. Benim mavime 2 dakika. Ben senin yanına 2 dakikaya gelirim. Şu an aşağı bak Red'in tarafında.
arz arz anın arlanma yok.
Dayı bunları takip edeceksin bunları dayı. Bak Red'in
Yüzsüz de bir de.
Gel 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 şunu kıstırdık.
Oyuna geldim.
Vantilatörü açtım vallahi, kimse kusura bakmasın. Yandım amına.
Oyuna geliyorum, oyna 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 oyna.
Oğlum ben nasıl öldüm ya?
<laughs>
Kanka bu adam az önce ağlamıyor muydu Garen'le fitledim diye? Şimdi niye bu kadar keyif alıyor?
Harbi kanka bunu ben yapsam
Harbi ya. Bizim senin arkadaşlığı bitirmemiz lazım.
şu an ağlardı harbiden. Ama ciddili ağlardı yani. Melez anlamında değil.
Direkt çıkardı kanka, ben küstüm ananda sikerim seni der giderdi.
Oğlum.
<laughs>
Bu bir daha jungle gelirse buraya ölüymüş. Orospu çocuğu boşuna öldüm ya. Aynen aynen vurdun şu an. Niye bu kadar hızlı bu ya?
Dayı orada işler tersine mi döndü? Geliyorum.
Ananı sikeyim can.
Bir kere daha gelmedi ya.
<laughs>
Oğlum adam döndürdü oyunu. Jungle'ı gele gele döndürdü. Sikiyordum ben onu.
Dayı döndürüyor dayı, döndüremez buradayız biz. Babalingo Pro item
Mal herif Mundo'yu kastırdı.
down. Keseriz şimdi dur. Kulesini alalım mı?
Git onu o kili al, seni de sikerim. Öldürürüm bak.
O kadar sinir olur musun? Gel dayı. Dayı gel, onu 3 kişi kestik onu. Sıkıştırın. Kanka onu <laughs> farmını almaya gelmiş o Mundo'ya gelmiş.
Ya mal mısınız oğlum siz?
Kanka adam farm değil Mundo'yu almaya gelmiş. Yo tam tersi.
Oğlum hepiniz gerizekalısınız ha. Şu an çok ciddiyim. Kırmızı çizgimdi bu.
Kaç tane kırmızı çizgim var amına koyayım.
Oğlum benim bir tane Ayberk'in de öbürküler.
Aa TP attı, geldim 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 sana geldim.
Ya mal Ayberk ya.
Dayı geri kaç geri kaç. Geliyorum yoldayım yoldayım.
Nereye yapıyorum ben, ne yapıyorum mal?
Tam gördükleri gibi tepki verdim.
Ben kaçmam.
Savaş fight fight. Tatake.
Oo gelecek daha. Kes hadi.
Gel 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 gel.
Çalacağım o killleri, haberin olsun.
Mundo'ya da çal. Onu kessin, ben de bunu kesiyorum.
Onu da alacağım.
Tamam onu, bu gel bunu da kes, gel bunu da kes.
Nerede göremiyorum.
Tatake. Orada.
Çok hızlı orospu şu Geylan.
Ya onu Furkan çalacak onu ya.
Al işte.
Kanka beni kesti oğlum. Beni kesti adam.
En güçlü adamımız öldü. Furkan Mal da aldı kili ya.
Vallahi size salacağım diye öldüm ha.
Valla.
Sen öldün. Ölmem mi daha çok üzücü Ayberk? Furkan'ın kill alması mı?
Furkan'ın kill alması.
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
Kanka Caitlyn sen de, Caitlyn sen de. Riven.
Kanka balgam geldi.
Furkan.
Ne var ya?
Adam göt deliğime girince söyle.
<laughs>
Beni izlesenize bak hareketi
<laughs> Bekle geliyorum.
Bak şuradan şuradan atla.
buradan. Ha. Ananı sikeyim.
Bekle bekle bekle. Allah için bana çek.
<laughs>
Atlayamadı, atlayamadı,
Allah için bana çek.
Ya
Bana çek. Bana çek.
atlayamadı.
sus oğlum ya.
Bana çek. Bana çek. Bana çek. Bana çek.
Kanka
Bana çek.
Hop fake.
atlayamadı. Uuu, ne yapıyor oğlum bu? Uuu. O öldürtür ha seni.
Yat aşağı.
Öldürtür seni, öldürtür.
Bok öldürtüyor. Kaç. Geberir inşallah.
<laughs> Amına kodum senin hayatını sikerim seni.
Ben ejder alırım.
Önümü kesecek, önümü kesecek. Özür dilerim Furkan, şakaydı hepsi.
<laughs>
<laughs> Onu alsaydım iyiydi ya.
Hop. Hop.
Vay ibne amına koyayım. Sanki canını alıyor.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Allah için beni bırakma. Yemin ediyorum lütfen. Orospu musun? Lütfen dedim ya. Hadi lan.
Kanka ne yapabilirim daha?
Bir şeyler yap, bir şeyler yap.
Ne yapabilirim?
Orospu.
<laughs>
Sayenize ormanı dönüyorum.
Tam beyler sinirlenmeyeceğim ben. Bu bir kışkırtma olabilir çünkü.
Tamam kanka. <laughs>
İstedikleri olmasın yani. Boş.
Oğlum gece 3'e kadar girerim ben bu tayfayla ya. Sahura kadar girek mi beyler?
Sabah çalışıyoruz ya.
Git.
Bay bay.
Adam E yazıyor kanka bana.
Sen kaçta kalkacaksın?
6'da.
Oha. <laughs> Senin iş de zor.
Beklesene bir.
Arkadaş yakışıklı güvenlik bu arada bilmeyenler varsa. Bilmeyenler bilmediğini de belirsin yorumlarda. Ben bilmiyordum desin.
Su atlayamaz, Riven atlar oradan.
Ben niye jungle dönüyorum? Kimse de bir şey demiyor. Neyse alayım başlamışken.
Oğlum alma alma. Red'i ben alınca yemin ederim sana da geliyor.
Oğlum
Sana da geliyor. Sana da geliyor.
ben alayım sana.
Yalan kanka o kalktı. Yalan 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 yalan. Kalktı o.
İkimize de gelecek. Kanka ikimize de gelecek.
Oğlum ben zaten buna güvenmem ki.
Yalan yalan.
Yetişti ya. <laughs> Geliyormuş işte sana da gerizekalı.
Kanka bana yardıma gelsene amına kodum tank.
Oğlum Mordekaiser ne yapıyor?
Kanka şurayın hepsini hoplatsana ya. Kralsın Riven.
Adam amına kodum ne aldı?
Yok yalan. Ben
Oğlum adam beni kesiyor kanka.
Biz büyüdük.
Support amına koyayım.
Uy. Öldün lan.
2 10 oğlum o adam nasıl kesiyor ya?
Harbi lan Furkan.
Hani 1v1 değil zaten, 2v1 attı.
Gene kesememesi lazım.
Amcıklar siz sikerim ama.
Bak Ayberk.
Vallahi ben
Bak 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 ne yapıyor?
Kanka 5-4 giden konuşmasın ya.
Harbi ya.
5-460 falan konuşmasın kanka. Çalsana.
Ça.
<laughs>
Bizde böyle. Mavi alsam Ayberk'e gidecek mi şimdi?
Gider kanka. Aman o flash'ını bekle.
Oğlum ben Lilia'nın mavisini alacağım. Ben size küstüm.
Ayberk vallahi özür dileriz ya.
Bizi affeder misin?
Milyon'unkini alacağım ben. Bakayım abi.
Gelsene şunu kesek. Hadi hadi.
Ne o?
O bu Ceylan var ya ne skill ya.
Gel. Gel buraya gel buraya.
Deme lan.
Şunu şuraya gir bak red alacağım. Şuraya gel.
Çok iyi olmaz mı?
Vallahi bak o kırmızı çember.
Orospu çocuğu. Komik mi amına koyayım?
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Orada olduklarını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum zaten gerizekalı.
Harbiden oraya gidip red alacak. <laughs> Tamam niye komik mi dedin?
Gülüyorsun hala.
<laughs> Ama komik dayı başına gelene bak. Red alacaktım.
Ne olmuş ya?
Oğlum. Testo Taylan Fener Boğası'yla şey yapmış lan.
Ne hala? Ne yapmış?
Deniz turuna çıkmış.
Oha. İşte bu be.
Hayır. Adıma sıçtım.
Gençlik hayaliydi.
Ali Koç'un evi.
Boston çok kötü ama.
Arka planda da Ali Koç'un evi var ama.
Çalan kazanır.
Ah be.
Yes. Oğlum iyi çalıyorum ha bu el.
Oğlum o ne onda aldın ya.
Oğlum Ejder'e gelseniz hep tek alıyorum ben ya. Ben küstüm bu takıma.
Tek tabancayı belki ya.
Her şey küsen erkek olur gibi götten verir.
Kanka böyle şeyler söyleyen erkek asıl. Ne alaka oğlum?
Salak her şey küsüyorsun.
Sen ne yapıyorsun amına kodum yanında dans ediyorsun ya.
Ben Instagram'da bir tane gönderi vardı. Her şey küsen erkek gay pornosu.
<laughs>
Oğlum öyle asıl senin karşına öyle.
Öyle bir şey mi var harbi cidden?
<laughs> Yemin ediyorum vardı bu arada ya.
Harbi oğlum senin karşına niye öyle bir şey çıkıyor? Senin dayı karşına niye öyle bir şey çıkıyor?
Ya oğlum çıktı. <laughs> Yemin ediyorum çıktı da sen göndermiştin.
Niye çıktı oğlum? Ben mi <laughs> yalancıya mı?
Vur bir tane. Ya gerizekalı sus da oyun oynayayım ya.
Furkan havaya uçma yaptı kanka.
Bak ne çıktı biliyor musun geçen? Subway Surfers. Ama işte adam arka plan green screen Subway Surfers grafiti yapıyor.
Gay porno.
Sunmaya soru.
<laughs> Sunmaz.
Tamam mı? <laughs> Ya neydi?
<laughs> Ame.
Subway Surfers işte. Ya bir susun lan, bir şey anlatıyorum. Grafiti yapıyor. Bir tane kaslı zenci, zenci değil pardon, beyazı kaslı.
Beyaz.
Arkadan da bak arkadan da bir dur amına koyayım anlatayım sonra gülün amına.
Beyaz. <laughs>
Arkadan da bir tane zenci ya susana.
Kanka beyaz ne diyorsun ama ya.
Bit gel.
Kanka dur güldürme ya.
Furkan gel hoplatacağım hiç yapmadık.
Gel tamam kanka. Sen hoplat ben geliyorum.
Aa ifşa oldum.
Geliyoruz.
Oğlum harbi şaka yapmıyordum.
Geliyoruz.
Ya yedik ya oyun bitti amına koyayım.
Buradan da bitiyor, buradan da bitiyor.
Oğlum adamlar 10 kişi.
Buradan gel <laughs> kanka. Geçen şeyi gördünüz mü?
Gel gel oğlum biz de buradan gel.
Adamlar Noxus'talar Jax.
Ayberk siktir git gel şuraya Ayberk.
Geliyorum.
Aynen Furkan ben gördüm.
Gördün mü kanka?
Nasıl uzadı dalıyorlar Jace.
Kanka onlar ne yapıyor öyle ya? Gelin bakayım oraya bir.
Kanka onu kesmen lazım.
Kanka. Ya sabır.
Gelin oyna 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 oyna.
Furkan hazır mısın?
Bak Morde ultisi bitti gibi oyna oyna oyna.
Şimdi. Uy.
Oy kanka bizi siktiler burada ya.
Ne sikmesi oğlum daha yeni başlıyor.
Tamam biz de burayı biz de burayı biz de burayı.
Oğlum bir tane kill alamadım aram zıkkım olsun ya.
Oğlum ben Boltruyum. Ben Boltruyum ya.
Mal mısınız kanka?
Oğlum Caitlyn nerede? Sıçra atacağım onu.
Öldü oğlum hepsi.
Caitlyn yaşıyor.
Baron mu aldık? Baron mu aldık? Baron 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 baron.
Gittin AFK bıraktırdım oğlum ben. Anlatıyorum.
Baron baron baron.
Uy büyük. Gel hadi hadi bana bak.
Uy çaldım.
Kanka beklemedik. Bir de beklemedik ha. Buff gelmedi buna.
Ayberk'e bak ne kadar kolay çar ya. Hiç utanmıyor mu oynarken? Yardım etmeyin ölsün.
Ne var oğlum, oynadık kazandım.
Free çar yemin ediyorum ya. Hiç zevkli değil. Keşke ölse.
<laughs> Çok çok zevkli. Ben güzel, hoşuma gitti.
<laughs> Allah konuşmasını bilse de.
Bak.
Fuck you Ayberk.
Tam çift sıfır. Tam çift sıfır. Tam çift.
Ne çiftçisi var? Ben altıma işeyeceğim ha.
Ne alayım son item ya? Ne var ki?
Çabuk bitirin amına koyayım. Sıçarım altıma.
Ne alayım? 40 gold alsanıza bana. Ha eyvallah.
Ben daha iki item.
Geleyim kanka ben sana.
40 gold'u bekliyorum. 30 kaldı.
Hadi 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 hadi. Bitir bitir bitir.
O kuleyi yıkın.
Yükselme maçım da.
O kuleye yakınca zaten oyun bitiyor. Amına kodum sala seni.
Bitiremez oğlum onlar. O zaman onu bitir. Gel.
Aa ya. İnşallah ölür ya.
Flash var Riven. Riven gel gel gel.
Mordekaiser inşallah ölür ya.
Kanka bura bizim fight gel.
Bu
Gir.
Harbici.
Mordekaiser ölsün geleceğim.
Ama pingim var ha.
Flash ulti kuyu hepsini at.
Tamam oyna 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 oyna.
Hazır mısın o zaman? Furkan.
Bekleyin.
Gel gel gel. Allah için gir.
Yusuf bekle bekle bekle.
Tamam.
Biz gelmedik. Biz gelmedik.
Mal.
Kanka vallahi ben bir şey yapmam.
Kanka ya.
<laughs> Kanka bende de alakası yok ki.
Oğlum ben size bir daha nasıl güveneyim? Bir daha siksen.
Oyna lan oyna lan oyna lan.
İnşallah ölürsünüz ya. Amin. Lütfen ya öldürün şu ikisini.
Tamam geçtim bunu.
İki salak kanka ya. Birini kes bari mal oçlar ya. Tam bir yeteneksizler ya.
<laughs> Kanka zortlattı ya. Oğlum sizin oynamanıza gerek yokmuş ki biz Ayberk'le hallediyormuşuz amına koyayım.
Oğlum 2v5 çaktık şurada.
Bok hallediyordunuz. Benim skora bak.
<laughs> Kanka kanka gel.
Bok. Bok 2v5 amına koyayım.
Oğlum 2 ve 5 bu kadar ağlama la.
3 kişilerde yarrak kafalar.
Minyonu bile alamıyor. Kanka bitirme ya.
Götünüz kalkmasın. Götünüz kalkmasın.
Bitirme bitirme.
Yok kanka yatacağım uyuyacağım.
Kanka ben gittim.
Bitir çişim geldi.
Yatanzi kanka.
Ben bir işeme gideceğim bitir.
Kanka vur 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 götünü sikeyim vur.
Öl öl.
<laughs>
<laughs> Döner mi burada?
<laughs>